İzzet kimse takip falan etmedi değil mi inşallah?
Hocam illegal bizim işimiz. Merhabalar, merhabalar.
Mayo, bikini falan her şeyi koydun değil mi?
Allah ablacığım gizlice gerçekleştirdiğim bir faaliyet olduğu için vaktim epey kısıtlıydı ama ne bulduysam koydum içine.
Sağ ol İzzet, adamsın vallahi.
Sonuçta kanundan kaçarken bikini şart tabii değil mi? <laughs> Evet. Yersiz oldu değil mi?
Evet İzzet.
Senin bütün şakaların böyle zaten.
Pardon.
Yüklenmeyin çocuğa, o kadar eşya getirdi. Şaka da o kadar kötü değil aslında. Vasat. Tamam.
Hocam her şey tamamdı. Siz nereye gidiyorsunuz böyle hep beraber?
Piknik diyelim.
Hı.
Anladım. Bilmemem gereken bir bilgi. O yüzden sormam da aptalca oldu. Öyle değil mi?
Aferin.
Anladım. Ben de kazıya gidiyorum. İki saate otobüsüm kalkıyor. Kaunos'ta iki ayrı grubun ortaklaşa gerçekleştireceği muhteşem bir kazı ve bir sabun firması sponsor olmuş.
İzzet.
Sağ ol canım.
Tamam. Öyle yani ben, ben bir ay yokum.
İyi kaz oraları sen.
Ha.
Mezar.
Ee, tamam. Derin kaz.
Ele o zaman.
Sağ ol İzzet. Sen çantanı...
Ha, çantana.
Hocam Kaunos'ta antik tuz yatakları. İztuzu hocam. Orada böyle eski tuz yatakları hocam.
Hı hı.
Onları...
İşte sonra konuşacağız demek yataklarını. Hadi, teşekkürler.
Tamam.
Sağ ol İzzet.
Tamam.
Haydi görüşmek üzere. İyi bak kendine.
Görüşmek üzere.